Rüyada dikiş diktiğini görmek ne anlama gelir? Rüyaların yorumlanması kişisel deneyimlere, kültürel inanışlara ve rüyanın tüm detaylarına göre değişiklik gösterebilir. Rüyada dikiş dikmek, genellikle hayatınızda bir şeyleri düzeltmek, onarmak veya bir araya getirmekle ilgili bir semboldür. Bu rüya, genellikle kişinin duygusal, fiziksel veya sosyal yaşamında bir denge kurma çabası içinde olduğunu gösterir. Sabır ve emek, dikiş dikmek, sabırla yapılan bir iştir. Bu rüya, hayatında emek verdiğin bir işin sonucunda başarılı olacağını veya sorunlarını yavaş yavaş çözeceğini simgeler. Dikiş dikmek, düzenli ve sabırlı olmayı gerektirir. Rüyada dikiş diktiğini görmek, kişinin planlı bir şekilde hareket ederek hayatında istikrar sağlamaya çalıştığını gösterebilir. Dikiş dikmek, emek isteyen bir iştir. Rüyada dikiş diktiğini görmek, kişinin hedeflerine ulaşmak için çok çalıştığını ve bu süreçte sabırlı olması gerektiğini hatırlatabilir. İyileşme ve onarım, eğer rüyada eski bir kıyafeti diktiğini gördüysen, geçmişten gelen yaraların iyileşmesi veya sorunların düzelmesi anlamına gelebilir. Hayatında bir şeyleri toparlamaya çalıştığını gösterir. Bu rüya, bozulmuş veya zarar görmüş ilişkilerin onarılmasına yönelik bir çabanın göstergesi olabilir. Yaratıcılık ve üretkenlik, dikiş, aynı zamanda yaratıcılığı ve üretkenliği temsil eder. Yeni projelere başlayabilir veya yeteneklerini sergileyeceğin fırsatlar yakalayabilirsin. İlişkilerde bağ kurma, dikiş, iki parçayı birleştirme anlamına gelir. Bu rüya, çevrendeki insanlarla daha güçlü bağlar kurmak veya ilişkilerini onarmak istediğini ifade edebilir. Rüyada dikiş diktiğini görmek, genellikle kişinin hayatında düzen, emek ve sabır gerektiren bir süreçte olduğuna işaret eder. Bu rüya, kişinin sorunlarını çözmek, ilişkilerini onarmak veya hayatını daha iyi bir hale getirmek için çaba harcadığını gösterir. Rüyada dikiş dikmek, ilişkilerinizde yaşadığınız sorunları çözmek, kırılan bağları onarmak ve yeniden bir araya gelmek isteğinizi gösterebilir. Bu rüya, duygusal veya fiziksel olarak kendinizi iyileştirmeye çalıştığınızı, geçmişteki yaraları sarmak ve daha güçlü bir hale gelmek istediğinizi ifade edebilir. Sorunların çözümü, rüyada dikiş dikmek, kişinin mevcut sorunlarını çözmeye çalıştığını ve bu süreçte başarıya ulaşabileceğini ifade edebilir. Yeni başlangıçlar, dikiş dikmek, yeni bir şeyler yaratma veya eskiyi onarma anlamına da gelebilir. Bu, hayatınızda yeni bir başlangıç yapma arzusunu veya mevcut durumu iyileştirme isteğini yansıtabilir.
Dikiş dikmek, bazen yeni bir başlangıcı veya yeni bir projeye başlama isteğini simgeler. Bu rüya, hayatınızda yeni bir sayfa açmaya hazır olduğunuzu gösterebilir. Dikiş dikmek, yaratıcılığınızı ve üretkenliğinizi ifade edebilir. Bu rüya, yeteneklerinizi kullanarak bir şeyler yaratmak ve ortaya koymak istediğinizi gösterebilir. Rüyada dikiş dikmek, erkekler için rahata kavuşmaya, kadınlar için iki yüzlü bir arkadaşının olduğuna işarettir. Kontrolü ele almak, rüyada dikiş dikmek, hayatınızın kontrolünü elinize almak ve olayları yönlendirmek istediğinizi de gösterebilir. Dikişin türü, rüyada elbise dikmek, genellikle kişisel gelişim ve değişimle ilgiliyken, yara dikmek duygusal iyileşme ve sağlıkla ilgili olabilir. Dikişin amacı, rüyada bir şeyi onarmak için dikiş dikmek. Sorunları çözme ve ilişkileri düzeltme isteğini gösterirken, yeni bir şey yaratmak için dikiş dikmek yaratıcılık ve üretkenlikle ilgili olabilir. Dikişin sonucu, rüyada dikiş diktikten sonra her şeyin düzeldiğini görmek, olumlu gelişmelerin habercisi olabilirken, dikişin başarısız olması veya sorunların devam etmesi, bazı zorluklarla karşılaşabileceğinizi gösterebilir. Unutmayın ki rüyalar, bilinçaltımızın bize gönderdiği mesajlardır. Bu mesajları doğru bir şekilde çözerek hayatımızdaki bazı sorunlara çözüm bulabilir ve daha mutlu bir yaşam sürebiliriz. Rüyanın tam yorumu, rüya sahibinin yaşamındaki durumlara ve rüyanın diğer unsurlarına bağlı olarak şekillenebilir. Rüyanın tüm detayları, daha kapsamlı bir yorum için önemlidir. Unutmayın, rüya tabirleri genel bir çerçeve sunar ve her rüya kişinin kendine özgü deneyimlerine göre farklı yorumlanabilir. Rüyanın yorumu, kişinin yaşadığı durumlara, ruh haline ve rüyada gördüğü diğer unsurlara göre daha ayrıntılı şekilde ele alınabilir. Unutmayın, rüyalar kişisel yorumlara açıktır. Bir rüya tabirine göre olumsuz olarak yorumlanan bir rüya, sizin için farklı bir anlam taşıyor olabilir. Bu bilgi genel bir çerçeve sunmaktadır. Rüyanızın size özel anlamını keşfetmek için kendi iç sesinizi dinleyin. Rüyanızdaki diğer detaylar ve kişisel durumunuz bu yorumları daha anlamlı hale getirebilir. Ek bilgiler, rüya tabirleri neden yapılır? İnsanlar yüzyıllardır rüyalarını anlamlandırmaya çalışmışlardır. Rüya tabirleri, insanların kendilerini daha iyi anlamalarına, gelecekle ilgili ipuçları bulmalarına ve yaşadıkları sorunlara çözüm bulmalarına yardımcı olmak amacıyla yapılmıştır. Rüya tabirleri güvenilir mi? Rüya tabirlerinin güvenilirliği, kullanılan yönteme ve tabir eden kişinin deneyimine göre değişir. Genel olarak, rüyaların kişisel yorumlara açık olduğu ve tek bir doğru yorumun olmadığı kabul edilir.